Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nurol Makina uzun yıllardır Afrika pazarına önemli ihracat faaliyetlerinde bulunuyordu. Ejder Yalçın zırhlı aracı ile pazarda önemli bir aktör haline gelen Nurol Makina, Ejder Yalçın'dan sonra Yörük dört çarpı dört ile de pazardaki payını arttırmaya ve konumunu korumaya devam ediyor. Son olarak Yörük dört çarpı dört zırhlı aracının Çad'a ihraç edildiği iddia edildi. Yakın zaman önce de çeşitli kaynaklarca dile getirilen husus son olarak Çad sokaklarındaki üç Yörük dört çarpı dört aracının geçiş görüntüleri ile tekrar ifade edildi. Nurol Makina Genel Müdürü Engin Aykol, iki bin yirmi bir yılına ilişkin beklentilerini ifade ederken, sınıfının açık ara en iyi aracı olan Ejder Yalçın aracımız ile kazandığımız pazar payını, iki bin yirmi bir yılında ilk ihracatını gerçekleştireceğimiz Yörük aracımız ile daha da artıracağız ifadesinde bulunmuştu. Ayrıca Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Konvansiyonel Silah Kaydı UNROCA'ya sunduğu rapora göre, Türk şirketleri tarafından iki bin on sekiz yılında Çad'a yirmi adet zırhlı araç ihracatı gerçekleştirilmişti. Nurol Makina ile Katar arasında imzalanan anlaşmaya göre yüz adet Yörük dört çarpı dört ve dört yüz adet Ejder Yalçın tedariki planlamaktaydı. Sözleşme kapsamında Ejder Yalçın ile birlikte Sarp Dual, modüler tasarımıyla öne çıkan Yörük dört çarpı dört araçlarıyla birlikte ise I G L A füzesi fırlatma sistemi ve tanksavar füze atıcı sistemi de ihraç edilmişti. Afrika'nın Sahel bölgesindeki beş ülke tarafından oluşturulan G beş Sahel ortak gücüne Türkiye'nin desteği sürüyor. Türkiye, uluslararası terörle mücadele amacıyla kurulan G beş Sahel ortak gücüne maddi destek sözü vermişti. iki bin yirmi birin Nisan ayında G beş Sahel Gücü İcra Sekreteri Eric Yemdaogo ve beraberindeki heyet, ülkemizin söz verdiği katkı payının yerli savunma sanayi ürünlerimiz çerçevesinde kullanılması için ülkemizi ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nı ziyaret etmişti. Bahse konu temasların sonucu olarak G beş Sahel Ortak Gücü ile Makina Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi arasında silah ve mühimmat satış sözleşmesi on beşinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı I D E F'te imzalandı.